Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle bir sepet örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Modelimiz çift taraflı, iki tarafı da güzel olan bir örgü modeli. Bakın modelimizin ön yüzü, burası da arka yüzü. Bu model özellikle battaniyeler için uygun ve de güzel bir örgü modeli. Modelimiz arkadaşlar 8 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Modelimizin ilmek hesaplamasını oluştururken 8 ilmek ve katları artı 6 tamamlayıcı ilmek ve 2 kenar ilmek ilavesi yaparak ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Modelimi yapımına geçmeden önce arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşan, reklamları izleyen, kanalıma süper chat gönderen herkese çok çok teşekkür ediyorum ve modelimin küçük bir bölümü yapımına geçiyorum. Arkadaşlar modelimin 3 bölümlük bir kısmının yapımını gösterip paylaşacağım. Modelim 8 ilmekten meydana gelmekteydi. 3 kere 8 24, 6 artı tamamlayıcı ilmek 30 ve 2 kenar ilmek ilavesiyle şişime 32 ilmek attım ve birkaç diş haroşa örgü ördüm. 8 sırada bir tekrar eden bir örgü modeliydi. Dediğim gibi modelimin ilk sırasından itibaren yapımına başlıyorum. İlk sırada, birinci sırada kenar ilmeğimi aldım ve 6 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 ve de 6. İpliğimi arkadan öne aldım. 6 düzümü ördükten sonra 2 tane ters örüyorum. 1 2. 8 ilmekten meydana gelmekteydi dediğim gibi. Şimdi aynı işlemi tekrar edeceğim. Önce 6 tane düz, 4 5 ve de 6. Sonrasında 2 ters. 1 2 ters. Tekrar ipliğimi arkaya aldım. Tekrar ediyorum. 1 2 3 4 5 ve de 6. Arkadan öne aldım. 2 ters. Modelimi 3 kez tekrarladım. Başlangıç ve sonunun aynı şekilde bitebilmesi için artı 6 tamamlayıcı ilmek demiştim. 6 tane sıranın sonunda 6 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 3 4 5 ve de 6. Kenar ilmeğimi de örerek modelimin birinci sırasını tamamladım. Kurulumunu gerçekleştirmiş oldum. Arkaya çeviriyorum örgümü. Arka yüzde ikinci sırada ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yani 6 ters, 1 2 3 4 5 6. İpliğimi arkaya çevirdim. 2 düz.
Bir bölüm 2 düz. Tekrar ediyorum. 6 ters, 4, 5, 6 ve de 2 düz. 6 ters, 2 düz. Sıranın sonunda 6 ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek modelimin arka yüzündeki ikinci sırasını tamamladım. Yani ilmekleri gördüğüm gibi örmüş oldum. 3 ve 4. sıraları da gene aynı şekilde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Yani 6 düz 2 ters olarak örgümü örmeye devam ediyorum. 3. sıradayım.
Şimdi ön yüze geldim arkadaşlar. 4 sıradan oluşan 6 düz ve 2 ters olan ilmeğimi 4 sıra olacak şekilde örüp tamamladım. Şimdi bu 5. sırada düz ve terslerin yerlerini değiştiriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Öncelikle 2 tane düz örüyorum. 1, 2. İpliğimi arkadan öne aldım. 2 ters. 1, 2. Tekrar ipliğimi arkaya aldım. Sıranın başında 2 düz ve 2 tersimi ördüm. Şimdi tekrar 6 düz ve 2 ters olacak şekilde örgüme devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve de 6. 6 tane düz ilmeğimi ördüm. İpliğimi arkadan öne aldım. 2 ters. Tekrar ipliğimi arkaya çevirdim. Ve 6 düz. 6, 2 ters ve de 6 düz. 6 düzümü ördüm. Sıranın sonuna geldim. 2 ters ve sıranın sonunda 2 düz ilmeğimi örüp modelimin 5. sırasında tamamlıyorum. İlmeklerimin düz ve terslerin yerlerini değiştirmiş oldum. Bakın başta 2 düz ördüm. Sonra 2 ters, tekrar 6 düz 2 ters olacak şekilde örgüme devam ettim. Sıranın sonunda ise 2 tersten sonra tekrar 2 düz ilmeğimi örüp 5. sıramı da tamamladım. Arka yüzde 6. sırada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters. İpliğimi arkaya çevirdim. 2 düz. 6 ters, 2 düz olarak örgüme devam ediyorum.
2 düz, 2 ters ve kenar ilmeğimi de örerek 6. sıramı tamamladım. Bu 7. ve 8. sıraları da ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri de ters olarak örüyorum.
Bakın arkadaşlar, modelimi tamamladım. Dediğim gibi 8 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Şimdi ilk sıradan itibaren aynı işlemleri yaparak örgüye devam edilir. İlk sırasını tekrar göstermek istiyorum. İlk sırasında kenar ilmeğimi aldıktan sonra 6 tane düz örmüştüm. 1, 2, 3, 4, 5 ve de 6. 6 düzden sonra 2 tane ters örmüştüm. Ve tekrar aynı işlemleri yaparak örgüme devam etmiştim. 6 düz 2 ters olarak örgüme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde örgüm devam etmekte. 8 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Son derece kolay, düz ve ters ilmeklerin yer değiştirmesinden meydana gelen böyle sepet bir örgü modeli. Bugün sizlere bu güzel örgü modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istedim. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.